Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Sizlere hafta sonu videolar yayınladığım için videoları biraz uzun tutuyorum. Sevdiğimiz dostlar, arayanlar var. Onlar da videoların uzun olmasını istedikleri için ben en azından sadece hafta sonu sizlerle video paylaştığım için de videolar biraz uzun. Onu şimdiden söyleyeyim. İkincisi, gel bakayım oğlum, gel. Beç tavuklarının yavrularını artık gündüz salıyoruz, akşama kadar dışarıda kalıyorlar. Araziye ilk defa, şöyle söyleyeyim, ilk defa beç tavukları yavruları bu yamaca kadar geldiler. Yani zamanla şimdi bugün buraya geldiler, yarın yukarı çıkacaklar, sonra dağlara çıkıp dağları dolaşacaklar, sonra akşamüstü geri gelecekler. Ne olacak? Yem maliyetleri düşecek. Şimdi bugün yem maliyetini nasıl düşüreceğimle ilgili kafamda bir planım var. Onu da kesin uygulayacağım ve sizlerle de paylaşacağım. Ama bugün sözel olarak arkadaşlar yem fiyatlarını nasıl minimuma çekerim, bu anlamda gerçekten nasıl zarar etmeden, ciddi anlamda sıkıntı yaşamadan yem maliyetlerini aşağı çekerek nasıl hayatımıza idame edeceğiz, onu anlatacağım sizlere. Onun yanında bir de zaten şu an ortalığı kalabalık görmeyin arkadaşlar. Çok fazla hayvanım aslında dışarıda değil. Toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane kümesimiz kapalı. 3 tane kümesi açtım. Ördekler dışarıda. Yavru ördekler dışarıda. Beç tavukları ve yine onlarla birlikte yetişen ördekler dışarıda arkadaşlar. Bir tane beç tavuğu bir şey mesela yutmuş. Onu yutmaya çalışıyor daha doğrusu. Şimdi hasta olan beç tavuklarımız ve civcivlerimiz ve tavuğumuz vardı. Onlara birazdan yine bugün akşamüstü olmak üzere Necrosit ve Paradox ilaçlarını kullanacağım. 3 gün boyunca ve bunun sonunda da onların iyileşmesini bekleyeceğiz. Tavuk iyi ama isterseniz şimdi beç tavuklarının, onlar hepsi nereye gidiyorlar ya? Beç tavuklarının durumlarını ve civcivlerin, o hasta olanların durumlarını şimdi birazdan da onları paylaşacağım. Daha sonra yemle ilgili projemi sizlere söyleyeceğim. Şimdi burada soğanımız, her hafta bir çuval soğan tüketiyorum.
Tüketmek zorundayım çünkü hem antibiyotik, doğal antibiyotik hem de antibakteriyel özelliğinden dolayı da soğan tüketimi kanatlarda gerçekten çok önemli. Çok ciddi anlamda kanatlı sesi var. Biraz yüksek sesle konuşuyorum. Bir yandan rüzgar da var arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur, bilmiyorum. Ben de sonunda göreceğim. Şurada beçler uçuyor galiba. Beç tavukları dışarıya çıktıkça alanını genişletmeye başladılar. Şöyle şu ufaklığın göğsüne bir bakın arkadaşlar. Nasıl dolmuş. Gündüz boyu yiye yiye sağda solda. Burayı çok seviyorlar, arka tarafı. Burada beçleri saldıktan sonra bitki örtüsü yavaş yavaş kurumaya başladı. Çünkü beçler otları ve böcekleri hepsini tüketen kanatlılar. Onun için sahiplerine çok fazla yük olmazlar. Kendi ihtiyaçlarını kendileri gideren kanatlardır. Hemen burada bu videoyu yeni izleyen bir sürü insan olabilir. Ki olacaktır. Beç tavuklarını besleme amaçlarımın ilk başında gelen kene savar olarak Amerika'da yetiştirilen bir kanatlıdır. Avrupa'da yumurta tüketimi ve et tüketimi anlamında da 60 milyon tane tüketimi olan bir kanatlı Türkiye'de maalesef sahip olması gereken yerde olamamış bir kanatlı arkadaşlar. Ama biz beçleri çoğaltıyoruz. Yumurta lezzeti dünyadaki en lezzetli yumurtalardan bir tanesi. Tamamen organik bir yumurtaya sahiptir. Şu an piyasa değeri İstanbul'da bazen yumurtasını 20 TL'den satanlar da var. Ama şu anda ortalama piyasa değeri 7 TL arkadaşlar. Beç tavuğunun yumurtası. Çok hafif bir yumurta lezzetine sahip. Hafif bir yumurtadır. Ama en önemli özelliği dediğim gibi kenelerin tüketilmesinde bağda, bahçede arkadaşlar kimyasal ilaç kullanmadan yardım sağlayan tek kanatlıdır. Tavuk da arkadaşlar kene için evet faydalıdır ama tavuk bir kene yerken beç tavuğu 100 tane kene yer. Arasındaki fark budur. Şimdi isterseniz alanı genişletiyorlar. Olan tavuklarımıza ve civcivlerimize bakalım.
Geçin bakayım kuzular. Evet, bunlar hasta olan beç tavukları. Hasta olan maviciler. Hasta olan splash yine mavici. Hintler ve bir tane tavuğumuz var. Birazdan ilaçlarını yeniden vereceğim. Hastalıkları arkadaşlar beç tavuklarında sinüslerin dolmasıyla göz şişmesi, göz üzerindeki o enfeksiyon oluşmasıyla birlikte çok ciddi sıkıntı yaşayan bir hastalık beçler için. Bu hastalık genellikle hindilerde de oluşur. Bu hastalığa yakalanmış olan dışarıdan giren bir tane kanatlımız var. Onu hemen dışarıya almamız lazım. Geç bakalım. Dün büyük uğraşlar sonucunda bu beçlerin hepsini teker teker ayırdım. Toplam burada tahminime göre 30'a yakın hastalığı olan kanatlımız var. Ben bir tane ekran resmi olarak kullanacağım zaten sizlere. Bakın şurada şu hayvan. Gözündeki o şişme problem. Hayır git. Problem gerçekten çok sıkıntılı. Ama şu an dediğim gibi antibiyotik tedavisine başladık. Bu Bresse horoz büyük ihtimal dostlar. Horozumuz da çok ciddi hastaydı. Kuruma hastalığına yakalanmıştı ama dediğim gibi yine buraya antibiyotik tedavisi uyguladık ve bu antibiyotik tedavisi sonucunda da tavuğumuz bayağı bir toparladı veya horozumuz artık neyse. Şimdi dün de buradaki hastalıklı hayvanları diğer hayvanların içerisinden ayırmak zorunda kaldım. Yoksa tüm hayvanlara bulaşmasıyla birlikte yine tedavi edecektik ama bugün 200 lira yapacağımız tedavi arkadaşlar 800-900 TL'lere çıkardı. Çünkü hayvan sayısı çok fazla. Hastalıklı hayvan sayısı ne kadar artarsa maliyette bir o kadar arkadaşlar paralel doğrultuda artıyor. Onu söyleyelim. Bugün ne verdim bunlara? Şu görmüş olduğunuz arkadaşlarım toplar. Bu içerisinde yumurta, civciv yemi, almış olduğum vitamin, sulu vitamin, hepsini karıştırıp bu kanatlarımıza böyle koyuyorum. Vura vura yiyorlar. Mükemmel bir atom. Şurada mesela dur bakayım kızım bir dur. Mavicileri de bir kümese aldım. Bakın şurada ne kadar. Şimdi böyle olduğu zaman insanın morali bozuluyor tabii. Bakın. Bakın. Bunları kurtaracağız arkadaşlar. Bunları ilaç tedavisiyle kurtaracağız. 10 numara yapacağız. İnşallah sizlere sağlıklı olan günlerini de göstereceğim. Tabii elimizde böyle gelenler de var. Gel bakayım gel. Şuna bakın arkadaşlar, şunların güzelliğine.
Hintler. Bak bu Hint'in gözünde de var yine şişme. Ama halledeceğiz. Bir tanesi de bakın yeme buradan girmiş. Yiyerek iniyor. Bunlar burada. Gözleri ne kadar şiş olursa olsun yemeye devam ediyorlar. En güzel şey bu arkadaşlar. Eğer yeme noktasında sıkıntı yaşasalar yani kurtarma şansımız zor. Hem yiyorlar hem ilaçlarını veriyoruz. Bu kümesimizde inşallah sizlerle sağlıklı görüntülerini de paylaşacağım. İnşallah arkadaşlarım. Burası. Hayır, siz dışarı çıkmıyorsunuz. Şu hintimize bakıyorum. Şu ama sağlıklı. Onu oradan alacağım. Bu düzelmiş. Dün bir sıkıntı var zannediyordum. Gel. Gel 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 gel. Olmadı. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Şu hinti dışarı çıkartmam lazım arkadaşlar. Siz gidin bakayım. Geç. Geç, sende hiçbir şey yok. Bir tane sağlammış, onu çıkarttık. Evet arkadaşlar. Şeylerde de sıkıntı yok. Yani göz şişmeleri dün daha fazlaydı. Bugün biraz inmiş. Onun güzel haberini vereyim. Şimdi birazdan yeniden antibiyotik ve antibakteriyel tedavisi uygulayacağım. Onunla birlikte tahminime göre önümüzdeki hafta videolarımızda sağlıklı görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Ben şu anda arkadaşlarım çiftlikte yem vererek hayvanlarımıza hayvanlarımla birlikte bir yaşam mücadelesi veriyorum. Toplam şu andaki aylık maliyetimiz günlük 200 TL. Aylıkta 5-6 bin, hadi 1000 lira da öyle sağdan soldan diyelim bir şeyler geldi. 5000 lira maliyetimiz var. Bu 5000 liralık maliyetimiz arkadaşlar 2,5'a 2'ye düşürebilmem için ördeklerimizi besledik. Bana soru geliyor, abi işte siyah beyaz ördekler, kırçıllı ördekler ne olur kalsın. Arkadaşlar merak etmeyin, hiç sıkıntı değil, tabii ki kalacak. Siyah beyaz, kırçıllı ne kadar ördeğim varsa ama sadece dişileri kalacak. Renkli ördeklerin erkekleri kalmayacak. Sadece beyaz erkek barındıracağım dostlar. Onun için önümüzdeki sene yani minimum 100 tane dişi ördeğim olacaktır. 100 ördek 100 yumurta demektir günde. Kasım ayı itibariyle de arkadaşlar hepsinden yumurta bekliyorum. Kasım ayından sonra Kepek alacağım. Şu anda ortalama iyi bir kepek 90 TL. 100 tane yumurtayı toplayıp günlük vereceğimiz yemin içerisine 100 yumurta kırmak. Diyeceksiniz ki abi ördek yemi ne olacak? Ördeklere de o kepekten vereceğim. Bugün 150 tane ördeğe 5 kilo kepek verin, o yumurtayla karıştırılmış yeter. Ama ne zaman? Sadece akşamüstleri yerini bilsin diye. Onun dışında hiçbir şekilde ekstra bir yem vermeyeceğiz. Bütün yem ihtiyaçlarını gölden karşılayacak. Irmaktan karşılayacak daha doğrusu. İçine biraz yonca alacağım arkadaşlar. Doğranmış yonca. Bu yoncayı yine o kepeğin içine karıştırılacak. Kepek, günlük 100 tane yumurta, içine mermer tozu koyulacak şekilde böyle bir kombine yapacağım ve kanatlarımı beslemeye başlayacağım. Sonucunu hep birlikte sizlerle paylaşacağım. Benim maliyetim günlük 200 TL, 210 TL şu anda yeme para verirken 90 TL'ye düşecek. O da arkadaşlar benim yem maliyetimi 2800-2500 lira kadar indirmiş olacak. 2500 lirayla 5000 6000 TL arasında ciddi %100 fark var. Eğer ben bu kadar hayvanda 2500'e bu rakamı indirebilirsem önümüzdeki sene örnek veriyorum bunların iki katı kanatlı yapabilirim. Ama bu sistemde ekstra bir kanatlı daha koymaya gerçekten gücüm yok. Bundan dolayı yem maliyetini nasıl aşağı çekebilirimle ilgili böyle bir karar aldım. Zaten ördekleri yetiştirmemdeki amacım buydu. Ördeklerin yumurtasından faydalanacağız. Kepeğimizi alacağız. Yoncamızı alacağız. Mermer tozumuz, kumumuz vesaire bunları da içine karıştırarak, çünkü kanatların bunlara da ihtiyacı var. Bunları da karıştırarak arkadaşlar güzel bir yem yapacağız. Vermiş olduğum işte yapacağımız bu yem ileriki dönemde kanatlara ne kadar faydalı, ne kadar zararlı, ne olacak, ne bitecek hepsini birlikte sizlerle paylaşacağım ve görüşeceğiz. Yani yemde bundan sonra Kasım ayı itibariyle %100 küçülüyoruz. 6000 ise 3000'e, 3000 ise 1500'e, 1500 ise 750 TL'ye yem maliyetini düşüreceğiz arkadaşlarım. Bunu da yaşayacağız ki ben burada da çok başarılı olacağımı düşünüyorum. Sebebini de söyleyeyim. Güvencem nedir? Çünkü ben dönemsel zaten bunu yapıyordum.
Şu anda ördek yumurtalarını çıkım için kullandığım için, çok fazla ördeğim olmadığı için Pekin ördeğim, bu sebepten dolayı çok fazla yapamıyordum. Ve ben böyle yaparsam da hem kanatlı sayımı arttırabileceğim, hem de arkadaşlar cebimizde ekstradan para kalacak. Biz de gerçekten kanatlarımızı nasıl besleriz, ne olacak, kümes kapatmalı mıyız, kapatmamalı mıyız falan, bunları düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Tek amacımız bu. Bu güzellikleri, bu bize Cenab-ı Allah'ın sunmuş olduğu güzel arkadaşlar veballeri biz de en iyi şekilde bakarak onlar da mutlu olacak, biz de mutlu olacağız dostlar. Şu anda elimizde neler olduğunu videoyu yeni izleyenler var, onlara söyleyelim. Pekin ördeklerimiz var. Hint asker pompon şeklinde veya Hint asker ördeklerimiz var. Onları soranlar var. Bakın burada var. Şu sarı olan. Şurada pomponlu olan var. Bakın arkadaşlar şu. Başka şurada var. 6 veya 7 tane arkadaşlar ördeğimiz var. Onları ayrı çiftleyeceğiz tabii ki. Soran arkadaşlarımız var. Beç tavuklarımız var ciddi miktarda. Hint tavuklarımız var. Benim için en önemlileri uçan Amerikan ördeklerimiz var. Koko cüce koşinlerimiz var. Arkadaşlar cüce koşinin 3 cinsi var. Onları ileride açıklayacağım. Şu anda elimizde yeteri kadar yok ama bazı birkaç daha ırk var. Onların takımlarını sağladıktan sonra bahsederim. Ligorin çeşitlerimiz var. Brown'lar var. Isabel'ler var. Buff ligorinlerimiz var. Başka ne vardı ligorin çeşidi? Isabel, Brown, Buff. Ondan sonra bir de bir şey daha olması lazımdı. Silver Brakel tavuklarımız var. Silver Gold Brakel horozumuz var. Hint tavuklarımızı söyledik. İspenç tavuklarımız var. Lakenvelder tavuklarımız var. Sussex'lerimiz var. Amerikanolarımız var. Mavi yumurtacılar. Bresse tavuklarımız var. Gold Phoenix orman tavuklarımız var. Ki harika tavuklar. Kesinlikle tavsiye ederim. Araziye mükemmel uyumlu. Elimizde yerli kazlarımız var. Çorum kazlarımız var. Soranlar kazda neyi tercih edersiniz diye soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar mutlaka Çorum kazı beslemenizi tavsiye ederim. Hem kilo olarak hem de arkadaşlar Allah eti kapmış lady onunla uğraşıyor. Hem yumurta olarak da sizi tatmin edecek bir kaz türüdür. Kendini de koruyabilir. Sansara, bazen tilkiye karşı bile o kadar güçlü bir hayvan. Onun için böyle bir kaz çeşidi türü besleyebilirsiniz.
Elimdeki kanatlarımı da sizlere söyleyeyim dedim. Onun dışında neyimiz var? İçeride de bir şeyler var işte. Onları da ileride bahsedeceğiz. Tamam arkadaşlar, bunlar benim için en önemlileri. Burada onu soracak olursanız da Beç tavukları benim için çok önemli. Ya niye Amerikanlar, ördekler? Çünkü bunlar kendi besin kaynaklarını belli bir yetişkinliğe geldiklerinde kendileri sağlayabilen kanatlar. Bu gerçekten yani bir besleyici olarak, biz hobiciler olarak mükemmel. Doğru kanatlıyı kendi bulunmuş olduğunuz mekana göre doğru kanatlıyı seçmek zorundasınız. Yoksa arkadaşlar vallahi bu yem fiyatlarının bu kadar yüksek olduğu bir dönemde bu kanatlardan bu kadar değil de 2 tane 3 tane sembolik tavukçuluk yaparsınız. Ama bulunmuş olduğunuz araziye uygun kanatları seçerseniz yem fiyatlarından çok fazla etkilenir. İlla ki etkilenirsiniz ama bu kadar fazla etkilenmezsiniz. Ben de Kasım ayından sonra hep birlikte göreceğiz. Bu yem fiyatlarının bu kadar artmasına alternatif neler yapabileceğimi de hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Mavicilerden bahsettik. Maşallah diyorum, bu Amerikanolar efsane. Bunlar sezon boyunca yumurtladı ve hep döllü çıkarttı. Bunlar bu sene yetiştirmiş olduğum Amerikanolar. Splaşı, blue'su, siyah bilekleri. Bakın buradalar. Daha da arkadan gelen büyüyenler de var. Bakalım önümüzdeki sene yumurta anlamında iyi şeyler olacak. Lady, ne yapıyorsun kız? Bir doyamadın ya, bir doyamadın. Arkadaşlar Lady hamile, hamile olduğu için de sürekli yemek yiyor. Aferin kızım. Tamam, tamam kızım. Evet, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de şeyi göstereyim arkadaşlar. Geçen doğan yeni ördek yavruları vardı. İsterseniz şimdi onları paylaşayım sizlerle. Mehmet Hoca da bit ilacı yapıyor tüm köpeklere bu arada. Gel oğlum, aferin. Şöyle bir gösterelim size yeni doğan yavrularımızı. Evet arkadaşlar. Sizlerle bunları buraya almıştım. Küçüklüğünü paylaşmıştım. Şu anki durumları bu şekilde. Şu an suları bitmiş, yemleri bitmiş. Bunlar dedim ya vampir gibi yiyorlar. Ha, yiyişini de görün. Görmüş olduğunuz gibi hepsi yiyorlar. Burada ne var? Çoğunluk bizim Amerikan ördekleri var ama benim burada yumurtasını yaptı Ali Rıza hocamızın, Muallimi Çiftliği YouTube kanalının sahibi Ali Rıza hocamız da çıkan 16 tane de yerli ördek yavrularımız var. Onlar da buradalar. Burada mesela onların siyahları da var. Erkek de olsa onlar kalacak. Çünkü yerli gurka yatan ördekler benim için önemli. Köy ördekleri.
Evet arkadaşlar, Kangal Samsun YouTube kanalının sahibi Mehmet Hoca. Her şeyimiz. Bit ilacı mı yapıyorsun abi? Arkadaşlar bit ilacı yapıyor tüm köpeklere. Serdar kardeşim burada. Vallahi Mehmet Hoca şu araba arkadaşlar dili olsa da konuşsa değil mi Serdar? Vallahi billahi yani. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi ateş yanıyor. Şimdi ateş yanıyor, ne oluyor arkadaşlar? Şimdi Mehmet Hoca her gün bak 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 bak. Şuna bak bak bak. Aferin oğlum, aferin. Garip de burada arkadaşlar, soranlar olur. Alican da burada. Oğluş. Ablanla güzel vakit geçirdin mi Alican?
Ablam bıraktım.
Bir burada bizi izleyenlere söyle. Biz bugün tren yolunda ne bulduk?
Altın. Altın bulduk.
Bir gün onu paylaşalım mı nasıl bulduğumuzu?
Evet. Paylaş.
Tamam. Ha?
Paylaştık.
Paylaşalım. Tamam. Bir gün onu paylaşacağız. O da sürpriz arkadaşlar. Değişik bir şey bulduk. Onu sizlerle konuşuruz.
Nereye gidiyoruz?
Burada da ne var? Görmüş olduğunuz gibi akciğerler kaynayacak.
Kaynıyor.
Kaynadıktan sonra suyuyla birlikte kepekle yal yapılacak. Ondan sonra tüm kanatlara verilecek.
Kanatlılara mı?
Ay pardon ya. Kanatlara diyorum arkadaşlar. <laughs> Abim dedi kanatlılara mı diyor. <laughs> Gözleri döndü.
Ya köpeklerin yemeğini bağlı şey yapmıyor.
Köpeklere. <clears throat> Aynen aynen, ağzımız alışmış ya. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar, buradayız böyle. Şimdi ben birazdan beçleri kapatacağım. Ondan sonra Serdar'ım ne yaptınız? Bit ilacı mı yaptınız? Ben de bugün Lady ile Tommy'ye yaptım.
Ne zaman?
Bugün. Ben Caniper yaptım. 5 dakikaya da hiçbir şey kalmadı.
Aynen. Ben işte geçen denedim Caniper'i.
Rahatlattı.
Benim filoların üstünde.
Heh.
O kadar etkili olacağını tahmin etmiyordum ya.
5 dakika sürmedi. Hayvanlar hemen rahatladı.
Aynen abi.
Evet.
Anında öldürüyor. Bir de çekiyor pireleri şimdi.
Tabii tabii. Tabii tabii, harika bir şey ya. Harika bir ilaç. Hem tavuk kümesleri de bugün arkadaşlar bu arada hepsine yeniden bir bit ilacı yaptım. Aylık bakıyoruz. Bronşit aşıları da yapıldı. Ama mesela ben bir ay sonra bir bronşit daha yapacağım. Çünkü soğuklar gelecek. Bundan sonraki süreçte ne yapılacak? Kafesin arkasına bir branda alıp komple branda çekeceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağım. Valla yani şu an her şey, herkes sağlıklı, bir grup var. Hasta kümesin içinde. Onlar var. Onları da iyileştirdiğimiz zaman o da nazar olsun diyorum. Onun dışında her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle onu söyleyeyim. Gerçekten sizlerin moral, motivasyon, bizlere atmış olduğunuz o güzel yorumlar, beğeniler bizim gerçekten yapmış olduğumuz işi daha zevkli hale getiriyor. Onun için bu çok önemli. Çok sağ olun.
Serdar, bir gelsene, bir dakika bir işimiz var. Arkadaşlar şimdi kapak resmini çekeceğiz Serdar'la. Hasta olan kanatlarımızın kapak fotoğrafındaki kanatlıyı, beçlerde yaşanan en büyük problem. Her şeye karşı dirençlidir ama bu büyüme aşamasında göz şişmesine karşı gerçekten çok zayıflar. Onun tedavisini yapıyoruz ama şimdi bir tane onu çekeceğiz. Gel abicim. Evet arkadaşlar, Lady ile Tommy ile derken videomuzu da yavaş yavaş kapatalım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica eder. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, bildirim zilini lütfen açınız. Gerçekten çok önemli. Videoları anı anına izlemeniz bizlere çok ciddi faydası var. Hep söylüyorum, söyleyeceğim. Lafı evelemeye gevelemeye gerek yok. Katıl butonuyla destek, süper sticker, süper chat kanallarından arkadaşlar canlı yayından yapacağınız destekler de bizleri mutlu eder. Tüm kanallara bu anlamda destek verebilirsiniz arkadaşlar. Tamam kızım, aferin. Biz çiftliğimizde kanatlarımıza bakmaya devam ediyoruz. Mücadelemize devam ediyoruz. Her şey yolunda. Dualarınız için, teşekkürleriniz için ben de kendi adıma sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.